Efeler Yolu Karakoyun Ovacık parkuru. Dün işaretleme yaptık. Bugün işaretlerden yürüyeceğiz.
Doğru yapmış mıyız? Güzel olmuş mu? <laughs> Bugün denemesini yapacağız. Sabah sabah başlıyoruz.
Sırt çantalı olarak yaklaşık bugün 20.1 kilometrelik bir mesafeyi kat edeceğiz. <clears throat> Bulunduğumuz yer 1400 metre rakımlı Ovacık hattının Bozdağ tarafında kalan 13. etapın başı Karakoyun Yaylası. Bu kısım Salihli kısmı. Yukarısı Bozdağ'dan gelen hattın 12. etapın parkur kısmı. Şimdi 13. etapa giriyoruz. 13. etapa giriyoruz ve yaklaşık 600-650 metre rakım yükseleceğiz. Araya kamp atacağız. Boyamaya devam ederek Ovacık Yaylası'na kadar bugün hattı bitireceğiz. Yani biz dün işaretledik. Bugün onlar bizim işaretlediğimiz hattan gitsinler bakalım işaretleme ne kadar başarılı olmuş. Onu yerinde görelim. Karakoyun Yaylası'ndan çıktık. Ovacık istikametine doğru tırmanıyoruz. Sırt çantalı olarak şu anda yaklaşık %25, %27'lik bir eğimdeyiz. Kamp alanından çıktıktan sonraki hemen hemen en sert eğim. Düze çıkınca sırt hattında biraz rahatlayacak. Fakat burada yavaş ve dikkatli bir şekilde tırmanıyoruz. Gençleri önden yolladık. Onlar işaretlerin doğruluğunu tespit edecekler. İşaretler arası mesafe yer yer açık olsa da doğru rotayı takip ettiklerini test ediyoruz.
Karakoyun Yaylası'ndan işaretleri takip ederek sırt hattına çıktığınızda güney-kuzey rüzgara açık bu sırt yaklaşık şu anda 1680 metredeyiz ve burada her yönden gelen rüzgardan korunmak için kayalıklar mevcut. Oraya kadar sırt hattını takip ederek düz bir hatla doğu, güneydoğu istikametinde ilerleyerek bu kayalıklarda mola verirsiniz. 1680 metre burası. Burada küçük bir mola. Evet, burada da işaretlerimizi koyduk buraya da. Gençler çok dinamik, zıpkın gibi hızlı gidiyorlar. Tabii bizde de azıcık tecrübe var. Önden çıktınız.
Evet.
İşaretleri takip ederek geldiniz.
Evet hocam.
Yorumlarınızı alalım.
Çok güzel bir yol. Çok zorlu, meşakkatli bir yol. Efeler Yolu projesinde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok bir proje.
Hadi bakalım.
Herkese teşekkür ederim.
Enerjini dikkatli kullan. Nefesini dikkatli kullan. Tempolu çıkıyorsunuz gençlikle.
Tamam hocam.
Oldukça keyifli bir yol. Güzel bir geceden sonra harika bir güne uyandık. Hava güzel, hafif rüzgarlı ama yol keyifli. Herkese yürümesini tavsiye ederim.
İşaretler.
İşaretler 10 numara. Her aşağı yukarı 25-30 metre, 40 metrede bir işaret var. Hani yer yer otlar kapatsa da yol kaybetme şansınız yok.
Evet, bir tek yol kaybetme şansınız bu otluk alanlarda ve açık arazide. Misafirimiz geldi. Hoş geldin. Turan, hangi köydensin? Aşağıdan. Buradan, Salihli tarafından.
Ben sizi Karakoyun'da siz miydiniz?
Gördün. Evet.
Nereye gidiyoruz?
Biz Ovacık'a geçiyoruz. Bu Efeler Yolu projesi kapsamında bu yolu işaretledik. Bu kırmızı beyaz işaretler yolun işaretleri. Buralardan yürüyüşçüler artık bundan sonra ekipler halinde ikişerli, üçerli bu yoldan yürüyerek bu parkuru tamamlayacaklar. Zirveye çıkacağız. Önümüzdeki zirvenin altından yan geçeceğiz. Arka sırta çıkacağız. Ondan sonra arka taraftaki zirveye yapıp Ovacık tarafına ineceğiz.
Çoban yatağı var şurada ileride.